Ah, Alman dil bilgisi. Sırf bu iki kelime bile insanın gözünü korkutmaya yetiyor, değil mi? Ama peki ya size desem ki bu aslında ezberlenecek sonsuz bir kurallar yığını değil de çözülecek bir şifre, bir bulmaca gibi? Hadi gelin bugün bu karmaşık görünen yapının temel planını birlikte çıkaralım.
Pekala, hadi konuya girelim. Çoğumuz için Almanca dil bilgisi tam bir kaos gibi görünüyor. Hani o meşhur artikeller, bir türlü yerinde durmayan fiiller, her kuralın bir istisnası. Ama ya bütün bu karmaşanın içinde aslında bir sistem, bir kod varsa? İşte biz de bugün tam olarak bunu yapacağız. Bu kaosun içindeki o gizli kodu birlikte çözeceğiz.
Şimdi bir anlığına bütün kuralları unutun. Dil bilgisini bir kurallar listesi gibi değil de bir inşaat projesi gibi düşünelim. Elimizde tuğlalar var, harç var, aletler var ve biz bunları kullanarak adım adım sağlam bir şey, yani anlamlı bir cümle inşa edeceğiz.
Madem bir inşaat projesindeyiz, o zaman nereden başlamamız gerekiyor? Tabii ki temelden. Hadi o zaman cümlenin en basit, en sağlam temelini atarak işe koyulalım. Aslında burada işimiz kolay çünkü sistem aynı Türkçedeki gibi. En basit Almanca cümlenin bile iki tane taşıyıcı kolonu var, olmazsa olmazı var. Özne ve yüklem. Yani işi yapan kim ve ne yapıyor? Bu ikisi olmadan cümle diye bir şey olmaz, yapı çöker.
Hemen bakalım somut bir örnekle ne demek istediğimi. Der Schüler schreibt, yani öğrenci yazıyor. Soruyu soralım hemen. Kim yazıyor? Der Schüler, yani öğrenci. Bu bizim öznemiz. Peki bu öğrenci ne yapıyor? Schreibt, yani yazıyor. Bu da yüklemimiz. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Temelimiz hazır bile.
Tamam, temelimiz sapasağlam. Şimdi ne yapacağız? Duvarları çıkmaya başlayacağız, değil mi? İşte o duvarların tuğlaları da isimler ve onların çoğul halleri. Hadi gelin bu yapı taşlarına biraz daha yakından bakalım. Evet, geldik o meşhur konuya. Hani hepimizin başını ağrıtan o çoğullar meselesi. Biz Türkçe'de ne kadar rahatız, değil mi? Koy sonuna bir ler, lar, tamamdır. Ama Almanca'ya gelince sanki her kelimenin kendi kafasına göre bir kuralı varmış gibi tam bir curcuna.
Ama durun, hemen korkmayın. Aslında ortada bir kaos yok. Sadece tek bir sihirli kural yok, o kadar. Bunun yerine Almanca'da belli başlı desenler, örüntüler var. Bizim amacımız da tek tek her kelimeyi ezberlemek değil, işte bu desenleri tanımayı öğrenmek. Hadi gelin şu en yaygın desenlere bir bakalım. Mesela der Tisch, yani masa. Ne olmuş? Die Tische. Sonuna sadece bir e gelmiş. Bu çok tipik bir desen. Ya da das Buch, kitap. Çoğulu ne? Die Bücher. Burada iki şey olmuş. Sonuna er gelmiş, bir de U harfi Ü olmuş. Yani umlaut almış. Bu da başka bir kalıp. Peki ya die Lampe, lamba, die Lampen olmuş. Sadece bir N eklenmiş. Bu da sonu E ile biten dişi isimlerin klasik hareketidir.
Bir de der Schüler gibi ilginç durumlar var. Öğrenci kelimesi çoğulda da aynı kalıyor. Die Schüler. Gördünüz mü? Aslında her biri kendi grubunun kuralını takip ediyor. Rastgele değil yani.
Ve şimdi bütün bu karmaşanın içinde size tutunacak sapasağlam bir dal, altın bir kural söylüyorum. Hazır mısınız? Bir kelime hangi çoğul ekini alırsa alsın, neye dönüşürse dönüşsün, artikeli çoğul olduğunda istisnasız her zaman die olur. İşte bu kadar. Bu aklınızda tutmanız gereken tek ve en güvenilir kural.
Harika. Duvarları ördük. Tuğlalarımız tamam. Ama şu an elimizde hareketsiz bir yapı var. Buna can verecek, onu çalıştıracak bir motora ihtiyacımız var. İşte o motor da fiiller. Gelin şimdi fiillere ve onların çekimlerine bakalım. Şimdi Almanca'da fiilleri iki takıma ayırabiliriz. Bir tarafta kurallı fiiller var. Bunlar uslu çocuklar gibi hep aynı düzeni takip ederler, sürpriz yapmazlar. Ama diğer tarafta asıl aksiyonun yaşandığı kuralsız fiiller var. Bunlar biraz asi çünkü belirli durumlarda köklerindeki sesli harfi değiştiriyorlar.
Peki bu asilik nerede oluyor tam olarak? İşte kilit nokta burası. Kuralsız fiillerin o kökündeki sesli harf sadece ve sadece du yani sen derken ve er sie es yani o derken değişiyor. İşte bu küçük detayı kavramak Almanca'da fiilleri doğru kullanmanın en büyük sırlarından biri.
Bunu en güzel nehmen yani almak fiiliyle görebiliriz. Bakın şimdi, ich nehme diyorum, her şey yolunda. Ama du dediğim anda hop, kök değişti. E gitti, yerine i geldi. Du nimmst. Aynısı er, sie, es için de geçerli. Nimmt. Peki sonra ne oluyor? Çoğula geçince wir dediğimizde fiil eski haline geri dönüyor. Wir nehmen. İşte o desen dediğim şey tam olarak bu. Değişim sadece sen ve o için geçerli. Bu mantığı kaptığınızda diğer kuralsız fiiller size çocuk oyuncağı gibi gelecek, inanın bana. Tamamdır, tuğlalarımız var. Motorumuz da çalışıyor. Ama bu parçalar havada duruyor. Bunları birbirine neyle bağlayacağız? İşte inşaatımızın harcı da burada devreye giriyor. İsmin halleri, yani o meşhur case'ler.
Bu ismin hallerini sakın böyle korkutucu, soyut bir dil bilgisi kuralı olarak görmeyin. Onlar cümlenin GPS'i gibi bir şey. Bize şunu söylüyorlar. Bu kelime cümlenin neresinde? İşi yapan mı yoksa işten etkilenen mi? Kısacası kelimelere görevlerini dağıtıyorlar.
Ve en çok karşımıza çıkacak olan, en popüler olanı akuzatif. Akuzatif ne mi? Bir eylemden doğrudan etkilenen şey. Çok basit. Ben elmayı yiyorum dediğimde yeme eyleminden doğrudan etkilenen ne? Elma. İşte o elma kelimesi Almanca'da akuzatif oluyor. Kimi, neyi sorularının cevabı yani.
Peki bu akuzatifi cümlede nasıl anlıyoruz? İşte burada işler ilginçleşiyor ve aslında basitleşiyor. Çünkü en büyük ipucu eril yani der artikeline sahip isimlerde. Sadece onlara odaklanın yeter. Bir der kelimesi cümlenin öznesi ise der olarak kalır. Ama o kelime nesne olursa, yani eylemden etkilenirse, o der artikeli sihirli bir şekilde den oluveriyor. İşte bu kadar. Die ve das artikelleri rahat, onlar değişmiyor. Yani aklınızda tutmanız gereken tek şey, akuzatifte der olursa den.
Hadi tüm öğrendiklerimizi bir cümlede toplayalım şimdi. Der Junge grüßt den Vater. Yani oğlan çocuğu babayı selamlıyor. Şimdi analiz zamanı. Kim selamlıyor? Der Junge. Öznemiz bu. Artikeli der. Peki çocuk kimi selamlıyor? Kimi? Sorusunun cevabı den Vater. İşte nesnemiz de bu. Normalde der Vater olması gerekirken nesne olduğu için den Vater olmuş. Gördünüz mü o küçücük değişimi? İşte o minicik kelime cümlenin bütün yapısını, kimin kime ne yaptığını bize anlatıyor. İşte ismin hallerinin olayı tam olarak bu.
Süper. İnşaatımızın ana hatları bitti. Bayağı yol kat ettik. Gelin şimdi şu alet çantamıza bir bakalım. Bugüne kadar neler topladık?
İşte size Almanca bir cümle inşa etmenin 4 adımlık planı. 1. Özne ve yüklemle sağlam bir temel attık. 2. İsimler ve çoğullarla duvarları ördük. 3. Fiil çekimleriyle motoru ateşledik, cümleye can verdik. Ve 4. İsmin halleriyle, yani harcımızla bütün parçaları birbirine yapıştırdık. Gördüğünüz gibi bu bir kaos değil, bu bir sistem, bir plan.
İşte artık elinizde bir taslak var. Bu, kuracağınız çok daha karmaşık, çok daha uzun cümleler için bir başlangıç noktası. Önemli olan artık kuralları ezberlemek değil, bu sistemin nasıl çalıştığını anlamak ve siz artık bunu biliyorsunuz. Şimdi bu planla, bu aletlerle kendi cümlelerinizi, kendi düşüncelerinizi inşa etme sırası sizde. Merak ediyorum, sizin inşa edeceğiniz ilk cümle ne olacak?